بسم الله الرحمن الرحيم. هذا بلاغ للناس ولينذروا به وليعلموا أنما هو إله واحد وليذكر أولو الألباب.
Bismillahirrahmanirrahim. Hamd Allahu Teala'ya. O Allah ki Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyuruyor. Yuridullah liyubeyyine lekum ve yehdiyekum sunanellezine min qablikum ve yetûbe aleykum vallahu alimun hakimun. Allahu Teala Kur'an-ı Kerim'de Nisa suresinin 26. ayetinde şöyle buyuruyor. Allah sizlere hükümleri, gerçekleri açıklamak ister ve sizleri hidayet etmek ister. Neye? Sizden öncekilerin, sizden önceki salihlerin sünnetlerine ve sizlerin tövbesini kabul etmek ister. Sizlerin tövbe etmesini ister. Allah bilendir ve hekimdir. İşte bu Allah'a hamdolsun. Ve o yüce Allah'ın, hekim olan Allah'ın selamı nefsimize evla olan Muhammed Mustafa'ya olsun. Ne diyordu ayet-i kerime? En-nebiyyü evla bil mu'minine min enfusihim. Nebi, Allah'ın Resulü bizim nefislerimize evladır, üstündür. Ve o yüce Resulün itreti, ehli beytine, peygambere gönderdiğimiz selamı gönderiyoruz. Zira onlar Allah'ın tertemiz kıldığı insanlardır. Esselamu Aleyküm. Nasılsınız aziz dostlar? İnşallah bu bölümde, geçen bölümde dile getirdiğimiz düzen kuramı, nizam buhranına yapılan eleştirileri ele alacağız ve bunları cevaplamaya çalışacağız. Daha öncesinde geçen haftaki dersimize dönecek olursak neyi ifade etmiştik?
Allah'a olan inancın doğal, fıtri, tabiatımız gereği bir inanç olduğunu ifade etmiştik. Normal şartlar altında bir insanda böyle bir inancın var olması gerektiğini ifade etmiştik. Ayeti kerimede ifade edildiği üzere nefsimiz bize vesvese ederdi bizim bu inanca sahip olmamamız için. Ama Allah bizi fıtrat üzere yaratmıştı. Yine de bu konuda şek, şüphe, tereddüt duyan insanlara İslam bilginlerinin bunun ötesinde Hristiyan ve Yahudi yani ilahi dinlere mensup düşünürlerin çeşitli deliller getirdiğini, burhanlar getirdiğini, bunları sınıflandırdığımızı ifade etmiştik. Bu burhanların birkaç yönü vardı. Temel noktası neydi? Burhanların daha çok mantıksal ve felsefik temellere dayanır olmasıydı. O yüzden bu burhanları ele alma gereği, ayrıntılı bir şekilde ifade etme gereği duymamıştık. Bunun yerine insanların genelinin kapsayıcı bir şekilde algılayabildikleri burhan olan düzen kuramına açıklık getirdik. Bu dersimizde ise yani o genel hatlarıyla düzenin ne olduğunu ve düzenin düzenleyiciye ihtiyaç duyduğunu ifade ettik. Biraz daha önceki burhanların o mantıksal, felsefik yönüne eğilerek, yani bu burhanın o felsefik ve mantıksal kriterlerine değinerek bu konuyu noktalayacağız. Yine de o temel vurgumuz olan inancın fıtri bir duygu olduğunu, yani tevhid inancının insanda fıtri bir duygu olduğunu, ruhsal kirlenme olmadığı sürece böyle bir olguyu kaybetmeyeceğini ifade etmeyi gerekli buluyoruz. Yani insan ruhsal bir kirliliğe tabi kalmamışsa kesinlikle tevhid inancını, yaratılışsal özelliğini kaybetmez. Bunu bu şekilde vurgulamak gereklidir. Çünkü Peygamberler, evliyalar, vasiler, Allah'ın insanları hidayet etmekle görevlendirdiği insanlar temel olarak Allah'ın varlığını ispat etmek gereği duymamışlardır. Zira insanların doğasında olan bir realitedir bu. Yine de insanlarda böyle bir tereddüt oluşmuşsa buna cevap vermişlerdir. Örneğin Ehl-i Beyt imamlarının insanlarda böylesi tereddütlerde verdiği cevapların bu düzen kuramına dayandığını gördük ve bunu ifade ettik. Bu girişten sonra şimdi dersimize dönecek olursak, biz düzen kuramının ne olduğunu ifade ettik. Bilim dünyasında materyalist eğilimlerin, pozitivist eğilimlerin sonucu olarak bu kurama bir eleştiri gelmiştir. Ve bu eleştirilerin odak noktasındaki insan David Hume'dur. 19. yüzyılda yaşamış bu şahsiyet 3 tane temel eleştiride bulunmuştur bu kurama. Bugün bunları ifade edip cevaplandırmaya çalışacağız. Burada izleyici arkadaşlardan temel isteğim, teveccüh ederek dikkatli bir şekilde anlatılan eleştiriyi algılamaları, daha sonra verilen cevaba da aynı şekilde dikkat etmeleridir. Aksi takdirde bir şüphe oluşur ve şüphe bertaraf edilemez. Eleştirinin doğru anlaşılması için ki biz bu düşünüre haksızlık etmek istemiyoruz. Ne olursa olsun. Ve eleştiriye verilen İslami düşünürlerin verdiği cevapların anlaşılması noktasında da bir şüphe oluşup bunun bertaraf olmamasını da istemiyoruz. Sizlerden ricamız dikkatli olmanız. Eleştiriler üç temel düzlemdedir. İlki nedir? Mantıksal bir eleştiridir. Yani bizim insanların temel yaşamlarında kullandığı klasik bir mantık vardır. Bu mantık bilimsel anlamda şöyle bir teori öne sürer. Der ki cüz'i bir konudan, cüz'i bir olgudan genel bir kuram, genel bir kanun elde edemezsiniz. Bir örnekle bunu açıklayacak olursak nasıl ifade ederiz? Örneğin eğer bir insan şairse bu insanların şair olduğu anlamına gelmez. Yani biz bir ülkeye sefer ettik, bir ülkeyi gezdik. O ülkede karşılaştığımız insanların şair olduğunu gördük. Biz buradan böyle bir sonuç çıkaramayız. Bu ülkede yaşayan insanlar şairdir.
Şair olmak insanın elde edebileceği bir özelliktir. İnsanlar şair değildir. Bu örnek üzerinde bu eleştiri anlaşılmışsa eğer, şimdi David Hume'un düzen kuramına yaptığı eleştiriyi de inşallah anlatacağız. Buradaki düzen kuramındaki eleştiri nedir? Şöyle buyuruyor. Diyor ki insan doğrudur, düzen sahibi bir varlıktır. Örneğin saat yapar. Kesinlikle bir düzenleyiciye ihtiyacı vardır. Biz buradan cüz'i bir olgudan genel bir kurama varamayız. Alemin düzen içerisinde olduğunu buradan çıkaramayız. Ve bunun bir düzenleyicisinin olduğunu buradan ifade edemeyiz. Bu eleştirinin ilk eksik noktası bizim düzen kuramındaki, nizam burhanındaki önermemiz cüz'i bir önerme değildir. Buradaki ricam lütfen dikkatli olunsun. Anlatılmak istenilen nokta dakiktir. Genel hatlarıyla kişi bunu anlamışsa bir sorun yoktur ortada. Eğer bu tür eleştirilere maruz kalmışsa kişinin buna cevap verecek zihin dünyasının oluşması gerekir. Eleştiri neydi? Siz bu alemde düzenin olduğunu insan üzerinden hareket ederek elde ediyorsunuz. İnsan cüz'i bir varlıktır. İnsan üzerinden genel bir yargıya varamayız. Çok güzel. Bizim verdiğimiz ilk cevap neydi? Biz bu kuramı cüz'i olgulardan genel yargıya vararak elde etmedik. Bu kuram genel olgulardan genel yargıya varılarak elde edilmiştir. Bu cümleyle neyi ifade ediyoruz? Şunu. Düzen bir gerçektir. Yani insan düzeni icat eden varlık değildir alemde. Düzeni keşfeden varlıktır. Geçen derste bir iki defa tekrar ettiğim şey neydi? Bütün bilim dünyası neyi araştırıyor? Bakın bu soruyu gerçekten sormalı ve kendimizde bu cevabı oluşturmalıyız. Ey fizikçiler, astronotlar, kimyacılar, biyolojiciler, siz neyi araştırıyorsunuz?
Düzeni, yaptığınız saati değil, yazdığınız kitabı değil, alemde var olan düzeni araştırıyorsunuz. Yani böyle bir düzenin var olduğunu kabul ediyorsunuz. İnsan bilgi sahibi olabilen bir varlıksa, kesinlikle idrak ettiği, bilgi elde ettiği şeyin mantıksal bir çerçevesi olmak zorundadır. Ve bu mantıksal çerçevenin tesadüfler sonucu oluştuğunu iddia etmek, tam bir zıtlık içeren ifadeler kullanmaktır aslında. Düzen var olan bir gerçektir. Biz oluşturmuyoruz bunu. Doğal olarak düzenden düzenleyiciye ulaşmamız, genel olgudan genel yargıya ulaşmamızdır. İkinci nokta. İnsan üzerinden hareket ederek gidersek. İnsan icat ettiği, düzen oluşturduğu eşyaları gerçekleştiren varlıktır. Böyle bir hüviyete sahip olması gerekir. Yani düzen oluşturacak hüviyete sahip olması gerektir. Yoktan var olmaz. Düzen, düzenleyici gerektirir. İnsan düzen oluşturuyorsa, insanlarda düzeni oluşturacak, bir hüviyet vardır. Ve bu insanın kendisinin oluşturduğu bir şey değildir. Yaşadığı alemin, doğanın, tabiatın gereğidir. Ki bu insanla iç içedir. İnsan bunu dışarıdan edinmemiştir. Doğal olarak insanın gerçekleştirdiği her düzen bu alemdeki düzenin bir yansımasıdır. Yani insan saat yapıyorsa, insan otobüs yapıyorsa, insan araba yapıyorsa, insan uçak yapıyorsa, insan uzay mekiği yapıyorsa, bu insanda var olan bilginin, hikmetin dışa yansımasıdır. Ve bu bilgi, hikmet insanda dışarıdan gelmiş bir gerçek değildir. İnsanın hüviyetinde var olan bir gerçektir. İnsan böyle bir düzene, böyle bir anlayışa, böyle bir mekanizmaya sahip olmasaydı böyle bir eşyayı icat edemezdi.
Yani bizim var ettiğimiz her şey, oluşturduğumuz her şey bu düzenin varlığının bir yansımasıdır. Neden? Bunu bu alemin içerisinde bir birey olan insan oluşturmuştur. Yani bu var olan eşya da bu alemin bir parçasıdır. Bunu var eden de bu alemin bir parçasıdır. Biraz dikkat edildiyse bu anlaşılır. Neyi ifade ettik? Mantıksal bir eleştiri vardı. Cüz'i olgudan genel yargıya ulaşılamaz. Doğal olarak biz insandaki düzen kuramından alemdeki düzen kuramına ulaşamayız ki düzenleyicinin olduğunu iddia edelim. Nasıl cevap verdik? İlk olarak düzen bir gerçektir dedik. Oluşulan bir şey değildir. Biz oluşulan şeyde o düzeni görürüz. O yüzden düzen olduğuna ikrar ederiz. Yoksa düzeni icat etmeyiz, keşfederiz. İkinci olarak ne ifade ettik? İnsan düzen oluştururken böyle bir hüviyete sahip olmalıdır bu düzeni oluşturmak için. Ki bu tabiatının, doğasının, fıtratının gereğidir. Ve böyle bir hüviyete sahip olmak demek, bu insanın da bir düzenleyicisinin olduğunu ikrar etmek demektir. Aksi takdirde bizim yaptığımız olgulardaki düzenin varlığını bile kabul edemeyiz. Yoktan var edemeyiz. Üçüncü olarak neyi ifade ettik? İnsan bu alemin parçasıdır. Ve doğal olarak insanın icat ettiği eşya da bu alemin parçasıdır. Yani var olan düzen, düzenleyiciden hikayet eder. Bizler düzenleyiciden hikayet ederiz. Ve bizim ortaya koyduğumuz düzen de bizde böyle bir hüviyetin olduğuna delalet eder. Ve bu sonradan oluşmuş bir şey değildir. Bugün vaktimizin kısıtlı olması sebebiyle ilk eleştiriyi ifade ettik ve bu eleştiriye cevap verdik. Üç temel düzlemde. 1. Bu cüz'i bir olgu değildir. 2. İnsan böyle bir hüviyete sahiptir ki düzen oluştursun. Dolayısıyla insanda doğası gereği böyle bir hakikat vardır ki bu hakikatin de düzenleyiciye ihtiyacı vardır. 3. İnsanın oluşturduğu eşya düzen içindeyse bu alemin bir parçasıdır. Doğal olarak bu alemde düzenin olduğuna delalet eder.
Bu ilk eleştirimiz ve cevabımızdı. İnşallah Allah'ın izniyle bir dahaki derste ikinci ve üçüncü eleştiriyi yapacağız ve cevaplandırmaya çalışacağız. Vesselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.
أسألك يا رب قلبا سليما ولسانا صادقا، وأستغفرك لما تعلم، وأسألك خير ما تعلم، وأعوذ بك من شر ما تعلم، فإنك تعلم ولا نعلم، وأنت علام الغيوب، برحمتك يا أرحم الراحمين.